Bismillah. Velhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. El evvelu Allah. El ahiru Allah. Ez zahiru Allah. El batinu Allah. Evveli, ahiri, zahiri ve batını selamlarız. Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı, onun al ve ashabını selamlarız. Her birisi insaniyet semasının en mualla yıldızları ve her birisi insaniyet mektebinin en mübarek öğretmenleri, Resul ve Nebi Efendilerimizi, onların al ve ashablarını selamlarız. Rabbimiz, işimizden doğruyu kolay kılınız. Rabbimiz, katınızdan destekçilerle bizleri destekleyiniz. Rabbimiz, kalbimizi ve ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzerinde sabit kılınız. Baktıklarımızı görmeyi, gördüklerimizi anlamayı, anladıklarımızı hayata geçirmeyi ve işittiklerimizi hakikatin süzgecinde elemeyi bizlere nasip ediniz. Rabbimiz, bizleri Müslümanlardan olarak yaşatınız, Müslümanlardan olarak öldürünüz, salihlerin zümresine dahil ediniz. Amin, amin, amin ya mu'in. Vira bismillah, kudret, kudret vira inşallah. Medine-i Münevvere'nin manevi huzurundayız. Medine'nin bahçelerinde manevi bir keşf, manevi bir seyir ve sefer halindeyiz. Medine'nin öğretmeni Hazreti Resul-i Ekrem Efendimizin, bu mektebin aziz talebelerinin izlerinin peşindeyiz. Nasıl olmayız ki? Nasıl olmayalım ki? Derde derman isteyen Medine'ye gelsin. Problemine çare isteyen Medine'ye gelsin. Haramdan, günahtan, şüpheden, korkudan azade olmak isteyen Medine'ye gelsin. Medine Davus Sıla, Medine ana ocağı, baba ocağı, Medine insanın kırkıncı odası.
Bugün yine Medine-i Münevvere'deyiz. Medine Gülistan'ında o Gülistan'ın en mübarek meyveleri, Medine'nin gülleri olan çocukları ve o çocukların eğitimi hususunda nasıl bir gayret izlememiz gerektiğini, Peygamber Efendimizin örnekliğinde, sahabe-i kiram efendilerimizin ortaya koymuş oldukları tarzın hususiyetlerini sizlerle beraber istişare edeceğiz, tefekkür edeceğiz inşallah. Ama bugünkü programımızın iki önemli özelliği var. Onlardan birincisi yarın Şaban'ın on beşi. Yarın Hazreti Kur'an'da işaret buyurulan, yarın Hazreti Resul-i Ekrem Efendimizin işaret buyurmuş oldukları bir mübarek buluşmanın içinde cereyan ettiği kutlu bir zaman. Resul-i Ekrem Efendimiz yarının insanlık için bir ücret günü olduğunu, yevm-i sak olduğunu söylüyor. Resul-i Ekrem Efendimiz yarının bir azat günü olduğunu, günahlardan kurtulmak için bir mübarek fırsat olduğunu söylüyor. Ve değerli kardeşlerim, biliyorsunuz Ramazan-ı Şerif yaklaşmakta. Ve mübarek Ramazan ayı münasebetiyle bizim televizyonumuzda da, bizim bu mübarek meclisimizde de Allah'ın izniyle artık Ramazan yayın programına geçilecek ve sondan ikinci programımız. Biz iki programımızı çocuklar ile alakalı, İslam bahçesinin en mübarek goncaları olan çocuklar ile alakalı yapmak gayretindeyiz. Malumunuz aynı zamanda yaz yaklaşmakta. Bir yandan tatil çığırtkanlıkları yapılmakta, bir yandan yazın ne yapacağız diye aileler bir derdin, bir telaşın içine düşmüşler. Acaba ne yapacağız da çocuğumuzu okuldan, acaba ne yapacağımız da çocuğu, yapacağız da çocuğumuzu mevzi bir takım problemlerden geriye alacağız telaşı ve kaygısı içindeler. İşte bu cihet ile beraber problemi dillendirmenin ötesinde bir ümit, bir yol, bir tarz olsun diye bizler yine her zaman olduğu gibi Hazreti Resul-i Ekrem Efendimizin örnekliğine ve yine her zaman olduğu gibi sahabe-i kiram efendilerimizin bu manada ortaya koymuş olduğu modele müracaat edeceğiz. Rabbimizden niyazımız bize niyetlerimizin üzerine bir hayrı versin. Rabbimizden niyazımız tahmin edemeyeceğimiz bir güzelliği, bir cemile ve haseneyi bize nasip eylesin.
Rabbimizden niyazımız ömrümüzü hayır ile beraber doldursun, bizi kendisine kulluğun bütün şubeleriyle şerefyab eylesin. Evet, kıymetli kardeşler, aziz dostlar, bu mevzu önemli bir mevzu. Hepimizin üzerinde derin derin tefekkür etmesi gereken bir mevzu. İnşallah bugün de sizin katılımınızı ve performansınızı her zaman olduğu gibi bekliyoruz. Kiminle başlayalım?
Benle başlayabiliriz abi.
Hadi buyur Hamza abi.
Abi sizin de dediğiniz gibi çocuklar insanlığın devamı. Fakat burada toplumumuza bir öz eleştiri yapacak olursak çocuklara büyürken söylenilen ninniler bu bilinci çocuklara kazandırmıyor. Yani özellikle uyusun da büyüsün tarzında ninniler. Çocuklar tamamen bu bilinçten, bu sorumluluktan uzakta büyüyorlar. Fakat bir sahabeye bakacak olursak Hazreti Ömer radıyallahu anh bir sorunla karşılaştığında önce gençlere bu sorunun sorulmasını ve sonradan da gençlerin üreteceği çözümleri yaşlarla istişare edilmesi gerektiğini söylüyor. Ve buradaki önemli olan nokta ise o kıvrak zekalarıyla ve henüz tam olarak o kalıpların içine oturmamalarından dolayı bu soruna daha farklı bakış açılarıyla yaklaşabileceklerini söylüyorlar.
Kalıplara dökülmemiş.
Ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de sıfır ila yedi yaş arasında çocukla ebeveynlerin çocuk olmasını, yedi ile on dört arasında arkadaş olmasını, on dörtten sonrasında da onu kendilerine vezir tayin etmesini söylüyor. Yani bu bilinci bir şekilde aslında kazandırmak için iki tane önemli olaydan bahsediyoruz. Peki biz toplumumuzda bunu düzeltmek için özellikle ne yapmalıyız? Ve İslam, İslam dini çocuğa nasıl bir önem atfediyor?
Allah razı olsun. Yani çok genel hatlarıyla beraber problem aslında ortaya konuldu. Ee, ama tabii bunu birazcık daha parçalamamız lazım. Çünkü bu kadar büyük bir bütünlük bizim yutabileceğimizin üzerinde. Birazcık daha bunun içine girmemiz gerekiyor. Birazcık daha nüfuz etmemiz gerekiyor. Öncelikle Müslüman bulunmuş olduğu her yerde şu beş şeyin teminatıdır. Müslümanın üzerine farziyet ailesinde kaydedilen şeylere baktığınız zaman her Müslüman şu beş şeyi bir mümin olarak her yerde temin etmek zorundadır. Bir yerde Müslüman varsa bu beş şey teminat altındadır. Nedir onlar? Bunlardan birincisi din emniyeti vardır Müslümanın olmuş olduğu yerde. Siz Hristiyan olduğu için, Yahudi olduğu için, Budist olduğu için, Şintoist olduğu için sırf bu sebeplerden ötürü birisini öldüremezsiniz.
Ve sizin bulunmuş olduğunuz bir yerde bu insanlar emniyet altındadırlar. Bu örneği hep veriyorum. Ruanda'da her geçen gün Müslümanların nüfusu nispi nüfusa, genel nüfusa oranla nispeten artmakta. Sebep? Çünkü orada zavallı insanlara karşı uygulanan o negatif milliyetçiliğin getirmiş olduğu, Avrupa kökenli bir senaryonun parçası olan negatif milliyetçiliğin getirmiş olduğu kıyımda Müslümanlar evlerini insanların dinine, insanların milliyetine bakmadan açıverdiler kapılarını. Ve bu durum birçok insanın İslam ile tanışmasına, birçok insanın Müslüman olmasına vesile oldu. Bu Müslüman bakış açısı ve Müslüman tarzıdır. Biz neredeysek orada insanların dini emniyet altındadır. Başka, insanların canı emniyet altındadır. Bir Müslüman <clears throat> bulunmuş olduğu her yerde insanların can emniyeti noktasında mücadele eder, hukuken bu düzenlemelerin yerine getirilmesine gayret sarf eder. Başka, insanların malı emniyet altındadır. Rabbe nihayet hamdü senalar olsun. Hazreti Ömer ve Hazreti Abdurrahman bin Avf Medine'de Emirül Müminin olarak bulunduğu bir dönemde Hazreti Ömer Medine'nin dışına gelen bir kervanı onların hiç haberi olmadan sabaha kadar bekler. Bu mesuliyet şuuruyla dolu olan hareket neticesinde İslam ile daha önce haberdar olmayan o kervanın ahalisi tamamen Müslüman oluverirler. Bu manada insanların malı bir Müslüman emniyeti altında, hıfz ve koruması altındadır. Ama bu iki özellik var ki bunlar çok önemli. Bir, akıl İslam ve Müslümanın muhafazası altında. Biz şunu yapamayız. İnsanın aklını başından alabilecek, insanın aklını hükümsüz bırakabilecek hiçbir ürünü Müslüman yapamaz. Hiçbir Müslüman kalkıp da hazırlamış olduğu çizgi filmin altına sapık bir takım materyaller döşeyemez. Hiçbir Müslüman kalkıp da yapmış olduğu bir müzik eserinin, bir sinema eserinin altına bir takım subliminal mesajlarla beraber insanları köleleştirebilecek mesajlar koyamaz. Tüketimi körükleyecek bir şeyler koyamaz. Çünkü Müslüman için akıl Allah'ın vermiş olduğu bir mübarek değerdir. Ve Müslüman aklı uyandırma durumundadır. Bakarsınız bütün cahili sistemler, bütün beşeri batıl sistemler akılları uyuşturmaya çalışırlar. Ama Rabbimiz mübarek, mübarek Kur'an-ı Kerim'de yedi yüze yakın ayet-i kerimede akletmez misiniz, düşünmez misiniz, ibret almaz mısınız, hala aklınızı kullanmayacak mısınız der. Ama bakarsınız batıl batılı insanların aklını kullanmasından son derece rahatsız ve muzdariptir. İnsanların aklını kullanmasını bu cihet ile beraber istemez. Ama Rabbimiz başınızı çevirin ve göğe bakın, yıldızlara bakın.
Suya bakın. Onu yerden çıkarana bakın. Onu gökten indirene bakın. Kendi şeklinize bakın. Her fırsatta afak ve enfüsün ayetleriyle beraber der ki, hadi kullanın aklınızı. Siz bir Müslümanın bilgisayar oyunu adı altında insanları köleleştirecek bu manada şeyler üretebileceğini düşünebiliyor musunuz? Olmaz, yapamaz. Nasıl ki biz Çanakkale'de kimyasal, biyolojik gaz kullanmamış isek, düşünememiş isek, nasıl ki biz Avrupa'nın birçok şehrinin sıtma ile, veba ile üretilmiş kolera ile, kolera mikrobunun getirmiş olduğu büyük hastalıklarla beraber kırılmış olduğu bir dönemde böyle bir şeyi hayal edememişsek, nasıl ki bomba fikrine karşı ecdadımız tavır koymuş ise, bizler de Müslümanlar olarak insanın aklını, insanın varoluşunu tehdit altına alabilecek bu tür şeylerden uzak durmak zorundayız. Devamlı diyoruz. Rabbin kula vermiş olduğu en büyük nimet akıl. Kulun, kulluğunun zirvesi aklı kullanmak. Rab, Resul-i Ekrem Efendimiz bir hadisi kutsi'de beyan ediyor. Yaratmış olduğu nimetlerin arasında en güzeli, en müstesnası hangisi? Akıl. Kulun kulluğunun zirvesi, ubudiyetinin zirvesine aklını kullanmak. Bu cihetiyle Müslüman olmuş olduğu yerde aklı kendi teminatı altına alır. Müslüman bulunmuş olduğu yerde olmazsa olmaz bir şekilde aklı himaye altına alır. Yine bir beşinci hususiyet var. Nesil. Bakınız, bugün yaratılışın tahrip edilmeye çalışılması bir başka olay. Dünyanın her tarafında ne tartışılıyor? Kiralık anneler ve kiralık babalar tartışılıyor. Üniversite öğrencilerinin bugün spermleri alınıyor. Sperm bankalarında. Çocuk için anneye ihtiyaç yok. Ne demek bu ya? Çocuk için babaya ihtiyaç yok. Ne demek bu ya? Kiralık rahim, kiralık sperm. Bunların hepsi bu zalim batılının icat etmiş olduğu, batıl batılının icat etmiş olduğu Adem evlatlarına karşı girişilen şeytani bir komplonun parçasıdır. Müslüman nefsi muhafaza etmek ile beraber muhataptır. Nefsi mu- muhafaza etmek ile beraber mesuldür. Bu yalnızca Türkiye için değil. Bu Almanya için böyledir. Bu Amerika için böyledir. Ya Allah aşkınıza bakar mısınız? Amerika'da on bir eyalette şu anda esrar kullanmak suç değil. Nedir bu çocukların suçu?
Niye bu yavrular bir çözüm üretemedikleri için uyuşturucunun ocağına düşüvermişler? Bugün Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı rakamlarına göre Avrupa'da on beş milyon tane uyuşturucu bağımlısı çocuk var. Bunlar İslam'ı duymuş olsalar, bunlar İslam'dan haberdar olmuş olsalar durum böyle mi olur? Bir bakın şu komediye. Ellerine silahlar verilmiş, yapay gündemlerin etrafında birbiriyle vuruşturulan Müslümanlar, bu çocukların İslam'a yönelmemeleri noktasında bir figür olarak kullanılmakta. Ne alaka ya? İslam ve Müslümanlar hangi dönemde kendi meselelerini bu şekilde halletmişler? Bir örnek gösteriniz lütfen. Bu büyük bir operasyondur. Biz yalnızca İslam coğrafyasının değil, İslam dünyasının her tarafında, dünyanın her tarafındaki nesillerin muhafazası ve emniyeti için Allah'ın izniyle görevlendirilmişiz. Musahhar kılınmışız. Niye? Her Adem evladı Allah'ın izniyle halifedir. Beş mesuliyetimiz var. Farziyet derecesinde beş mesuliyetimiz var. Bunların hepsi bizim var olmamızın, Müslüman olmamızın olmazsa olmaz şart ve şiarlar. Bunu, Müslümansan bunlardan vazgeçebilmen mümkün değil. Ne onlar? Tekrar sayıyorum. Güzel kardeşim. Bakıyorsun, din İslam'ın ve Müslümanların teminatı altındadır. Can İslam'ın ve Müslümanların teminatı altındadır. Mal İslam'ın ve Müslümanların teminatı altındadır. Akıl İslam'ın ve Müslümanların teminatı altındadır. Ve belki de en önemlisi nesil İslam'ın ve Müslümanların teminatı altındadır. Rabbi Rahim bu cihet ile beraber inşallah bu beş dersten geçebilen Müslümanlardan olmayı bize nasip eylesin. Değerli kardeşler, aziz dostlar, Medine Gülistan'ında günümüzün en önemli meselelerinden birisi olan evlatlarımızı konuşuyoruz. Bir kısa ara veriyoruz. Hitamında yine burada Resulullah'ın ve ashabının izini takip sadetinde devam edeceğiz.